Stop yap, çalıştığını görsün. İkinci stop yap. Stop. Start. Sistemimiz analogtur. Bu da sayacıdır ustam. Ha, markamız Yeniçeri'dir. O şeyde gördün. Resimde gördün. Maksat sana çalıştırıp teslim etmek istiyorum. Evet, çalış usta. Kesimini görsün. Sağa sola gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bir vuruşta kesiyor abi. Gördüğün gibi. Bir vuruş daha yap ustam. Tamam, çok güzel. Makinemizin arka merdanesi mevcut. Arka merdaneye çalıştır ustam.
Üstten.
Üstten. Evet.
İleri geri. İleri geri.
Heh. İleri ve geri. Bas bas düğmeye bas, çalışsın. Evet. Gördün mü abi? İleri ve geri rahatlıkla çalışabilirsin. Kafamız sağa sola rahat gidiyor. Bir sıkıntı yok. Kesiminde gördün zaten kardeş. Genel itibariyle makinamız bu kardeş. Hayırlı olsun. Çok güzel bir makine aldın abim. Güle güle kullan.